Bu videoda bütün Sonic oyunlarını oynayacağım ama tek bir kural var. Hasar almamak. Herhangi bir şekilde bir düşman tarafından, bir nesne tarafından veya aşağı düşerek veyahut sürenin bitmesiyle ölürsem oyun değişir. Bu video için 28 Sonic oyunu belirledim. Bunların bazıları ana gibi ana oyunlarken bazıları da yan oyun olmasına rağmen torpille bir şekilde videoya dahil ettiğim oyunlar. Bazılarını çok severim, bazılarından ise nefret ederim. Buna ama cidden ayrı bir nefretim var ya. <laughs> Oyunları ise şu çarkta ne gelirse ona göre oynayacağım. Ama şöyle bir istisna var ki videoya serinin ilk oyunundan başlamak istiyorum. Saygı niteliğinde düşünün. Ama sonrasında her oyun için bu çarkı çevireceğim. Bu arada videoyu beğenirsen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı da unutma. Hadi hadi, oynanacak çok oyun var. Hadi bakalım, videoya başladığımızın yegane belirticisi Sega. Bir bölüm geçersem zaten kendimi başarılı sayacağım. Bakalım zorlayacak mı yani, ben challenge'ın zorlayacağını pek düşünmüyorum. Özellikle başlarda, sonrasında tabii diğer oyunlarda sıkıntı olabilir. Gir 2'ye bastır. Güzel. Yani hasar aldığımızda zaten en kolay şekilde ringler dağılınca falan anlarız. Sağa sola dağılınca ringler. Mesela şuradaki dikane. Aman dikkat dikene. Hayır ya, hayır ya. Neyse, bunu baştan halletmek iyi olur aslında. Şu oyunu seven var mı ya? <laughs> Boost hadi hadi hadi. Hadi zaten ilk bölümde hasar falan alacağımı düşünmüyorum yani. Hayır, düşme aşağı. Aman aman aman, nere? <gasps> Hadi bakalım, Sonic 3'ün üstüne iyi gider. Var mı şu müzikten iyiyse? Kay şöyle. Allah. Bak hayır. Tamam, bunlardan hasar almıyoruz zaten. Sorun yok, sorun yok. Tamam, kurtulduk şundan, güzel. Şuradan çıkacağım. Farklıyım ben. Aa, tutunmasım varmış lan. Hiç bak tahmin etmezdim. Bu oyunlara da bilerek daha önce hiç girmedim. Şey olması işte, alıştırma olması, herhangi bir şey olmasın diye. İlk kez tepkim olsun diye. Bakalım ne kadar becerebileceğim böyle olunca. Şöyle şu düşmanlara şey yapar mıyız? Aa! Ulan nerelere düştük? Bu oyunu kim biliyor ya? Oğlum kendi otomatik çizgide gidiyor. <laughs> Aa! Görebileceğiniz en garip Sonic oyunu falan bu ya. Lan Sonic'in elinde kılıç var, sen nesin başıma? Bitti. <laughs> Bitti yani, ne kestim biçtim sadece. Başla, yeni görev. Ne bu? Bu challenge'a bu oyun dahil olmalı mıydı ya? Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Aa, yapacağınız oyuna sokayım ya. Oğlum bir düşman müşman bir şey çıkart da hasar alayım bari de oyun değişsin. <laughs> Yoksa oyun değişecek.
Aha düşman. Başlıyoruz yine potansiyeli çürük bir oyuna. Düşman var mıydı ya bu ilk bölümde bilmiyorum. Belki açık dünyaya bile çıkarız. E tamam ya, ilk bölüm halloldu bile yani. İlk bölümde denmezdi buna. Tabii oyun açık dünya oyunu olduğu için çok farklı bir anlayışı var. Durun bir bakalım, bir açık dünyaya çıkalım. Ah saldı beni açık dünyaya. Gideyim de bir şeye vurulayım. Abi yerde 3 tane switch var, onlara bas diyorsa şaka mısın? Al. Ya Allah Allah yani bunu söyleme ya. Bunu da söyleme ya. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Sen de gel. Aha. İlk boss'umuz. Mini boss. Neyse. Ninja. Abi kesin ben bundan dayağı yerim. O kadar diyeyim. Döv döv döv. Kaç. Oy nasıl kaçtık? Hayır kaç. Aa! Geldik benim çok sevdiğim bir oyuna. Cidden bak çarkta çıkmasına mutlu oldum. Güzel. Alt ekrana geçme olayları falan da var bunda. DS oyunu. Böyle İki ekranlı bir tane konsol DS. Allah ne oluyor ne oluyor? Yukarı çık. Güzel. Yardır yardır yardır. Ringim mingim gitmedi yani. Hasar yemiş oluyor muyum öyle? Hocam. Ringim gitse hasar yemiş olur muyum? Aa! Evet. Üçlü maceramıza girişiyoruz. Hadi bakalım. Vur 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 vur. Dur ona da vur. Vurdun tamam. Buna da vur. Şöyle güzel. Şimdi gel sana da vurayım bir. Güzel. Abi şuna geç. Uç. Ya aslında oyunun yani mekanik mantığı fena değil ama leveller kötü. Ne oldu? Bir başka garip Sonic oyunundayız. Bunda koşmak için koşma tuşu vardı. Aynen otomatik koşmuyordu. Tamam güzel, otomatik hallettin onları. Ne dakika bir gol bir daha. Döndük yine klasik oyunlara. Hadi game start abicim, game start. Her yerde bir şey var. Tuzak var, bir şey var. Bak beni sürüklüyor, kesin bir yere atacak beni. İyi sorun yok, atmadı. Hadi bitiyor. İlk bölüm bitti. Sonic helal olsun. Dur şuradan en azından 2-3 ring alalım da bir özgüven gelsin. Şu hareketi yapalım mı? Şunu. Allah yani bu kadar kötü olamazdı ya. Aa en çok ilerlediğimiz oyun bu oldu şu ana kadar. Sonic CD. Adamsın. Devam. Bu buranın geçmişi miydi bilmiyorum. Aa boss'a geldik. Eyvah eyvah eyvah. Şu boss hasar almadan geçilir mi ya? Müzikler de Amerikan halinde kalmış. Boss müziğine bak, korkutucu müzik. Aa vurdum. Vurdum. Tamam. Lan bitti boss. Lan dünyanın en kolay boss'uymuş lan. Ana biz zone bitirdik. Hiç düşünmezdim. Biz zone bitirdik hasar almadan. Aha Collision Chaos. Aa kalkan aldım. Vallahi aa. Ya iyi ki almışım kalkanı da. Hasar yiyecektik yoksa. Aa Metal Sonic Amy'yi kaçırıyor. Aman abi. Bana vurma oradayken. Şimdi bir şey olur vurur. Ya pinball abi, pinball'lu şeylerden nefret ederim ya. Var mı aranızda pinball seven? Oyunlar bana da sürpriz tamamen. Mesela karşımıza çıkan oyuna bakın. Sonic Colors DS. Ama ben bu oyunu çok severim. Haydi başlıyoruz başlıyoruz. Sonic gerin gerin şöyle. Hop 2 Go. Hadi bakalım. Sorun yok, devam. Oh, tam tam hasar alıyorduk. Aman abi dikkat. Tam hasar alıyorduk. Aa, Wisp yok. Ah, arda arda bir DS oyunu daha. Bunun bu arada giriş müziği çok güzeldir. Oo, ilk tutorial falan var. Oğlum bura ne, tutorial'ı geçtim de. Ulan. <laughs> Ya abi ben gideceğim, yok. Bay bay. Ha tamam, geliyor bir şey. Hop buraya bir tane liman yaptık. Tamam gidelim abi. Oo bir training daha. Tuşlar kullanılmıyor. Sadece sağ sol yapıyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Burada da hasar almam herhalde. Oo daha çok yolumuz var be oğlum. Aa, bombalar var, kaç. Tamam. Bus bus bas. Bas. Şöyle. Bu oyun DS'inizde çok daha eğlenceli olur bu arada. Onu ne? Bunu severiz vallahi, bunu severiz hocam. Şöyle bol bol koşalım biz en iyisi. Şunu da al hadi hadi al al, arkamızdan ağlamasın. Böyle hasar yememe challenge yapınca insan daha çok hasar yiyor. Ben zaten onu anlamıyorum bir kere. <laughs> İyiyiz şu an, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. İlk bölüm biter ya. İlk bölüm biter rahat. Ne oluyor? Dur dur. Aman aman, bir an dedim öleceğiz. Öleceğiz ha, aynen hasar yiyeceğiz. Öleceğiz düzeyinde de 100 ringim var yani. 117 tane ringim varmış. Ve ilk bölüm bitti. Haydi bakalım. Es. İşte yani görüyorsunuz. Yok oğlum şaka yapıyorum tabii ki de öyle hani biraz mütevazı olun ya. Bakalım kimin suçu olacak kaybetmemiz? Modern Sonic'in mi yoksa klasiğin mi? Ya şu oyunun yani gidip şey halini kurmaya çok üşendim. İşte normal halini ya. Gidip böyle oynayacağım cidden. Zaten en son ben bunu yayın serisini yapmıştım ve çıldırmıştım oyunu oynarken. Oyun tahmin ettiğimden çok çok daha kötü çıkmıştı. Wii versiyonu belki daha iyidir. Ah tabii bu versiyonda garip bir tutorial var. Bakalım. Aa, burada bir sürü tutorial var. Zıplama için ayrı. Bak bu zıplama tutorial'ı arkadaşlar. Şimdi öğretiyoruz. Evet, zıpladın Sonic. Tebrik ediyoruz. Bu da sana ödül. Gel Sonic, şimdi seninle drift atalım. Haydi Sonic'ciğim. Bak hepsini ayrı ayrı yapıyoruz Sonic. Evet Sonic gel homing attack öğrenelim. Hoppa. Aa ne yetenekliyim ya. Baksanıza bu da bitti. Yeter artık, bit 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 bir de boss düştü. Ya salak. <laughs> Abi yeter yeter yeter. Tutorial'ına başlayacağım. Bölümlere geçelim artık. Hangi insan evladı dedi ki arda arda 10 tane tutorial koyalım abi böyle. Hepsini yapsınlar bir tuşa basarak 10 dakikada oyuna başlasınlar. Ah sonunda bölüme başlıyoruz galiba. Hayır hayır, bölüm hala başlamıyor. Heh sonunda. Sonunda bir bölüm oynuyoruz. Oo, şaşırdım ha.
Bölüm bölüm. Hayırdır? Ya bu versiyon ne garip lan. Vallahi diyorum. En son Xbox 360'takini oynayınca bu çok garip geldi. Aa, uçtum kenardan. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Çok hızlıyız. Duvarda kağıt gibi olduk. Ya bir yukarıda niye susmuyor? Her şeyi ne biliyorsun? Adını bilmiyor karakter. Chip de adı bunu. Chip adını bilmiyor. 1 milyon tane kontrol şeması biliyor. Maşallah maşallah. Ne güzel bir akıl yaratmış sana ya Rabbim. Heh, tamam, bir bölümdeyiz yine. Hop şöyle, tamam, sen gel sen gel sen de gel. Action Chain cool hocam, 4 yani daha cool'u var mı? Tamam şöyle gidelim. Ulan A hangi tuş bu, B bu da yani controller'ım DualSense, oynadığım konsol Wii, anlayamıyorum ben A B hangisi? Oğlum duvara sülük gibi yapışma var ya. Oyun işte gerçek bir Sonic oyunu budur ya. Hop şöyle ne güzel drift attım be. Eğlencenin bir numaralı adresi ya. Ana bir bölüm daha hallettik hasar almadan. Hadi bakalım. Kurtuluş Sonic Unleashed'da mı? En uzun süre hangi oyunda dayanacağız onu da tahminlerinizi aşağıda yazabilirsiniz bu arada. Bu ne abi? Ya ne alaka? Rastgele bir tane challenge attı beni şimdi de. Ya ring toplamamı istiyor. Ya yine aynı bölümü oynattırıyor ya. Abi hadi 4 ring ya. Heh tamam. Of olmuyordu tam ha. Oo galiba gece olacak. Evet geliyor bizimki. Geliyor. Geliyor. Au! Aa yarım saat bir de bunu öğretir ya. Aman Allah'ım, zıplayan bir kirpi kurt karışımı. Geldik geldik, çaktırmayın daha deminki saçma sayı. Aa Navigator açtım yanlışlıkla. Yardır. Şu ana kadar iyiyiz. Spam güzel. Anlaşıttan sonra spam olayı çok rahat geldi, tamam. Ne spam? Yine A'ya spam. Çok zor. Aman Allah'ım. Awesome. Outstanding. Amazing. Ve ilk bölüm bitiyor. Haydi bakayım. Güzel. Müzik değişiyor. Hadi bakalım, bu ektiklerde falan müzik değişme olayını çok seviyorum. Mesela bunun ultimate'ini yaptılar. Yani bence bunu yapacaklarına gitsinler. Hala diyorum Unleashed'ı yapsınlar abi yani. Onu güzel kontrollerle güzel bir şekilde oynamak varken, ki oyunu çok sevmem de. Ulan gidip Colors'ı yapıyorsunuz yani, olur mu hiç? Yani buradan oynayın bence. Daha iyi. Nasıl oynayacağınızı şu an videoda söylemeyeceğim. Resmi yollar değil bunlar. <laughs> Oynamayın oynamayın. Ultimate alın siz. Abi buralar çok dikenli, dikkat. Aa şeyim yok abi, hiç boost'um falan yok ya. Ah! Ve evet, en son çıkan Sonic oyununa, Sonic oyunundan ziyade Shadow oyununa girelim, hadi bakalım. Hocam Chaos Control atmaya şu an lüzum yok. Şu an atabilirim. Tam bak çarpıyorduk. Chaos Control'ü bastık hocam. Bir kere daha atacağız. Şöyle tamam. Ah tamam, geçtim aradan, aman hasar yemeyelim. Şöyle hasar yemeden güzel bir şekilde geçiyoruz şu an. Güzel. Hadi ilk bölüm biter mi be?
Ah! Sonic 4 Episode 3 mü açtık ya? Ha, pardon. Ulan Sonic Superstars'mış ya. Neyse hadi oynayalım bakalım. Belki hasar alırız. Ya şu oyunu hiç sevmiyorum ya. Kanser oyun, kanser. Şu an bu başları falan normal, hiçbir şey yok. Ya ben girmek bile istemiyordum buralara. Evet kardeşim, yani ben de tam olarak bunu kovalamak istiyordum böyle. Evet hani tamam, yakaladık, sorun yok 5 saniyede. Şu ilk bölümlerini oynayıp bırakınca ne güzel oluyor şu oyunlar yani. Full bitirmeye çalışınca ama kanserliğini görüyorsunuz cidden. Eyvah eyvah, bu boss sıkıntıydı sanki. İlk boss biraz hasar yeme ihtimalimiz vardı galiba. Hatırlamıyorum ki. Ya da boss mu değildi bu, bilmiyorum. Sadece kaçıyoruz da olabiliriz. Evet, sadece kaçıyormuşuz. Ne oldu? Ne oldu? Hasar aldın mı orada? Almadık herhalde. Aman hadi geç geç. Biz penguenlerimizi, imparator penguenlerimizi kurtaralım. Bu sarı saçlar imparator oluyordu değil mi? Yani bence başarılıyız. Act 1'i geçtik. Bölüm 1'i geçtiysek 2'yi zaten geçeriz. O kesin, biliyorsunuz. <laughs> Oo, tamam. <laughs> Aman aman aman. Ne kadar da heyecanlı. Aman abi. Aman! Ulan aşırı garip ilerliyoruz. Bir anda ne alaka Sonic Advance 3 çarpı. Nasıl bir oyun seçimidir? Daha 1'i 2'yi oynamadık. The Evil Scientist Dr. Eggman Route 99. Baksanıza ilk bölümünün garipliğine bakın. Direkt böyle fabrika yerinde başladık. Hani Green Hill? Hani? Ne? Hadi girişelim o zaman Manya'dan Manya. Yani görsel olarak çok severim. Yani keşke tüm, yani böyle yeni bir modern oyun yapsalar, yeni bölümler falan tamamen. Böyle de bir tarz kullansalar. Ama maalesef kullanmıyorlar. Bu da torpille aldığım bir oyun bu arada. Çünkü ana oyun değil aslında. Oo iyi oldu ha. Bak bunu almasak orada dikene değip de hasar alacaktık. Ve ilk bölüm bitiyor mu? Yani boss'a geliyoruz mu? Geliyoruz, evet, boss'a geldik. Bu boss'tan hasar yemeyiz herhalde. <laughs> Ya aman tam yiyoruz sandım. Aa kalkanım var, ne alaka? Tails vur ona. Tails vursana be. Tamam. Hallettik. Tails'a güvenmeyiz zaten. Tails yani şu bir işe yaramıyor şu varlık. Ama benim en çok istediğim iki boyutlu tarz net bir şekilde böyle modern oyunlardaki mekanikleri alıp, ya ne oluyor, geriye dönüyorum. Onları böyle 2D uyarlamaları, öyle fan oyunları falan da var. Tamam hasar yedik de şeyimiz yoktu, güzel. Yani bir kalkanımız vardı. Harbi olabilecek en garip sıralama ya. Sonic Advance şimdi de ya, ne alaka? Bu oyunu severim. Bu oyun konsoluna göre, yılına göre bence güzel. Bir tane can. Oo çok işimize yarar oyun. Zaten uzun uzun oynayacağız ya. Aa kalkan mı bu? Kalkan almamız çok iyi oldu. Aha geldik. Boss'a mı geldik? Ne oluyor? Yok. İlk act'i geçtik, güzel. Şöyle ikinci act.
Hayır. Sonic 2. Emerald değil. Severiz severiz. Müziğine bayılırız. Oyunun müzikleri efsanedir yani. Zaten Sonic oyunlarının ben genel olarak oyunları sevmesem de müziklerine bayılıyorum ya. Aha tamam. Güzel. Şöyle gidelim. Üstüne bir de kalkan aldık ha. Daha ne yapsın bu adam ya? Yani kazanmamızın imkanı yok. İlk bölüm bitecek. İzleyin. Ve ilk bölüm bitti. Güzel. Act 2. Abi ilerleyeceğiz mi bayağı ya? Ne yapacağız? Yani Nazar'ın oyunun oyunlaşmış hali ya. Serideki klasiklerdeki favorime geldik, Sonic 3, ama ben daha çok Sonic and Knuckles kısmını seviyorum. Çok ayrı oyunlar bence. Yardır. Ne? Oyun dünyasına hakaret niteliğindeki bu oyuna geldik. Yani bir insan evladı. Ya konuşamıyorum. Şu oyun sevilecek. Evlat olsa sevilmezsin. Umarım ölürüz hemen. Bir hasar masar alırız hemen umarım da buna katlanmam. Şu oyun mobilde iyi olur bir olursa mobil oyun olarak düşündüğünüzde o da yani. Yo, mobil oyun falan değil ama mobile geldi sonradan. Yani oh eyvallah eyvallah. Sen adamsın. Havalı çocuk oyununa geldik dostum. Havalı oyun. Silahlı Sonic'i oynayacağız bugün. Silahlı bir siyah Sonic. Kendisine Shadow'da diyorlar aynı zamanda. Bu oyunda yok bilmem 200 tane farklı gidiş yolu varmış. Yok 7-8 farklı son varmış. Başlarım yani şimdi. Oyunu kontrolleri rahat değil bu arada bir kere de. Neyse başlayalım bir başlayalım. Ben oyunu unuttum gitti zaten. Oo ne oluyor? Kasışa bak. Ne? Evet, hakaretin ikinci kısmı. En azından bu daha iyi. Oo, bu da iyi değil pek de daha iyi görünüyor en azından. Bir de Tails var yanımızda, belki kotarır bir şeyler olur. Ha gel abi. Lan gelsene Tails. Tails gel. Tamam dur dur düşme salak. Gel abi uçur beni. Uçur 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 uçur. Adam vallahi adam. Helal. Gidelim. Tilki bu oyunda bir işe yaradı. Hayır düşüyor düşüyor. Tamam sorun yok. Sorun yok. Ne? Geldik. Sonic 06 epic oyun. Hadi gir bakalım. Yani umarım çok saçma bir şekilde ölmeyiz. Umarım bir şeyler olmaz. Ah yanlışlıkla yaptım. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Tamam sorun yok sorun yok. Of. Zıpladık ya yanlışlıkla. Bu oyunda boost boost yok. Tabii o zamanlar gelmiyor boost. Boost olayı. Yanlışlıkla geliyor. Yanlış. Tamam. Yanlış. <laughs> Bir kere daha deme Osman yeter. Hop hop. Dur füze atıyorlar. Aman abi füzelere değme. Ah şura bak sıkıntı dur. Bekle. Geç. Hadi abi ilk bölümü bitirir miyiz? İddiaları alalım. <laughs> Ha zıpla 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 zıpla. Tamam gidelim. Bir yerde Tails'a geçiyorduk. Aynen Tails diyor şimdi. Okey Sonic. Tails'la hasar yersek sayılıyor mu hocam?
Hayır. Çık şuradan. Oh aman abi gidiyorduk ya. Tamam tamam, sorun yok. Hallediyoruz. Hallettim. Tamam. Vallahi kurtarıyoruz. Aa, oğlum bu ne? Kocaman. Onunla mı işimiz yani? Aha bitti. Ha, kovalıyoruz, hadi bakalım. Kovalamaca. Ha, burada hasar yiyebilirim ya. Burada otomatik koşuyor çünkü karakter. Ya ne oluyor? Oraya koşma. <laughs> Aa ne? Abi şezlong'dan mı hasar yedim? Bunda ne kadar ilerleyeceğiz? Şimdi ilk tabi Chaos boss'u falan var. Umarım orada hasar yemem. Bu oyunu da hatırlamıyorum hiçbir şekilde. Chaos. 0. Tamam şimdi. Hoş abi, hoş. Güzel. Ne oluyor ya? Ve tamam. Hallettik, güzel. Abi bura ne ya? Oğlum dur, otelde değildi bölüm şurada ya. Ulan, ulan Sonic. Ne cahilsin ya. Bölümün daha yerini bilmiyorsun. Rescue Tails. <laughs> Hadi bakalım, aşağıda koymuşlar. Aman aman aman, çok sektik çok sektik. <laughs> Bunlar önceden oynayınca tadı kalmaz ki challenge'lar için. O yüzden oynamıyoruz hocam. O yüzden oynamıyoruz. Aman düşüyordum düşüyordum. Abi buradan nasıl geri çıkacağım? Hadi ben çıkayım artık ha. Checkpoint güzel. Ya <laughs> oyun hala bana garip geliyor ya. Kötü bir eskimesi var oyunun. Neyse devam. Ne? Evet, Sonic Advance 2'deyiz. Start. Hocam single player. Abi bura nereden tanıdık geldiğini aşağıya yazarsınız ya da ben çaktırmadan bir ekrana koyarım. Ulan ya. Of, şu oyun aşırı nostaljik geliyor bana her zaman ama bu oyun yüzünden değil. Şu ana kadar bir hasar yeme mevzusu yok. Artı olarak zaten kalkanımız var. Rahatta kalın yani. Ama müzik güzel değilmiş pek. Galiba ben bunu sevmiyordum ya. Bilmiyorum ki. Yani 3 daha iyi yani şu ana kadar. Ama tam bir bitirmek de lazım mı yeniden? Yok, yeniden bitirmek de lazım değil açıkçası. Yeniden bitirip ne yapacağım? Tamam. Ben bunları bitirdim daha önce ya. Hepsi bitti. Başla hocam. 3, 2, 1. Biraz hızlı say ya. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ha. Bak ben 10 kere saydım 3, 2, 1 diye. Abi düzgün zıpla şuradan ha. Fiziği kullan biraz Sonic. Bu müzik niye bu kadar kötü ya? Kulağım kanayacak. Şöyle. Aman aman hasar yiyeceğim diye tırstım orada bir. Tamamdır. Bu bölüm de bitti. Aha boss. Vallahi boss. Ha, bu boss müziği işte, bunu kullanıyor. Sona kalan oyuna bak ya. Secret Rings favorimizdir ya. Babadır, favorimizdir. <laughs> Bunun bu arada bilgisayar versiyonu var bir tane, yine fanlar tarafından yapılmış. Onu oynuyorum. Başlıyoruz. Ulan sona kalan oyunun hiç bu olacağını düşünmezdim ya. <laughs> Bunu da bilen azdır bu arada belki. Ama müziği çok güzel. Abi hızlanalım şöyle.
Aa abi görüyorsunuz değil mi? Hızlanma falan 2 saniye bir şey yani böyle. Gel gel gel. Abi siz bu oyunu ne kafayla yaptınız? Bir de bu oyunun yapılma süreci de şöyle. Sonic 06'dan vazgeçiyorlar bir yerden sonra. Wii için 3 oyunluk bir seri yapmayı düşünüyorlar böyle. Storytelling serisi diye mi? Bir şey böyle. İşte Sonic Secret Rings var. Sonic Black Knight de bir tane daha oyun planlıyorlarmış ama çıkarmamışlar. Yani Sonic 06'yı bırakıp bunu yapmışlar. Sanki ne? Sanki ne? Bunda ne var? Aman abi buralarda biraz yavaş. O açıklığa çıktık bir kere daha. Ah! Oh, uzun ve yorucu bir videoydu. Videoyu kapamadan önce gel ve en kısa ve en uzun süre hangi oyunlarda dayanmışım ona bakalım. Bu arada bu sürelere oyunlardaki ara sahneler, yükleme ekranları ve menülerde kaybedilen süreler dahil değil. En kısa süre dayandığım 3. oyun 26 saniye ile Shadow the Hedgehog iken ikinci oyun ise 9 saniye ile Sonic Lost World'muş. Ve en ama en kısa süre hasar almadan dayandığım o oyun sadece 7 saniye ile Sonic 3. <laughs> Neyse neyse gel biraz moral düzeltelim seninle. En uzun süre dayandığım 3. oyun 4 dakika 19 saniye ile Sonic CD, ikinci oyun ise 4 dakika 26 saniye ile Sonic Frontiers. Ve en uzun süre hasar almadan dayandığım o oyun tamı tamına 12 dakika 27 saniye ile Sonic Unleashed. Diğer süreleri de şu an ekranda kayan bir liste şeklinde görebilirsin. Kendimi buradan bu çok çok üstün başarı için çok çok <laughs> tebrik ediyorum. Sana da buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsan kanala abone olmayı, aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve destek veya önerilerin için yorum atmayı unutma. İçeriklerimin kalitesini arttırmam için istersen süper teşekkür veya katıl butonu ile maddi destekte bulunabilirsin. Unutma, seviliyorsun. Her zamanki gibi kendine çok iyi bak ve hoşça kal.